Selamun aleyküm, ben luffysaplar. Bugün sizlerle birlikte en iyi TDM kombinlerini göstereceğim. Hemen hiç uzatmadan başlayalım ama başlamadan önce aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Atmazsanız da dislike atmayı unutmayın, beğenmezsiniz. Şimdi aga bak, envantere giriyoruz. İlk önce üstlerden bir başlayalım. <clears throat> Üstlerde paralı asker paltosu varsa giyin abi. Altlardan şu eşofman altı sarı. Şapkalardan gelelim abi, bak şurada yazıyor zaten, şu çılgın sürücüsü şapkasını artık aygı ile alabiliyorsanız, varsa takın abi bunu. Şu kanlı diş maskesini de aygı ile alabiliyorsunuz. Böyle sağlam bir TDM kombini olur. Şimdi hemen bunları çıkaralım abi, üstümüzden çıkar abi. Çıkar. Çıkar, ayakkabıyı da çıkar. Bir sonraki kombinimiz yeniden üstlerden şu varsa abi bak, bilmiyorum kimde var. Varsa bunu giyin abi. Altlarda şunu eskiden alınıyordu. Bilmiyorum kaç ay önce. Şehir sakin pantolonu Metro Royale'dan. Bunu giyin abi. Sonra buradan şu varsa şunu giyin abi. Bez ayakkabı yoksa bunu alabiliyorsanız bunu giymeyin abi. İnce bir şey olsun. Yoksa spor ayakkabı siyah giyin. Bunu giydiniz abi. Sonra şapkalara geliyoruz. <clears throat> Hemen buradan yine aynısını ve maskelerden şunu seçebilirsiniz. Ya da şöyle şu varsa böyle şu üçünü seçin abi, varsa bak. Üçünden birisini seçin. Ben şunu seçeceğim ve böyle bir TDM kombini oldu. Bir sonraki kombinimiz abi ve son olarak şu son kombinimiz şu abi, 6. sezon ceketi alabilirsiniz. Alttan yine şu abi, şu aynı şehir sakin pantolonu. Üstten yine aynı şapka ama maskeyi kanlı diş maskesi yapıyoruz ve böyle de efsane bir TDM kombini oldu. Neyse kadar hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Güle güle. Bay bay.